Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. Bugün sizlere saatinizin şarj süresini uzatabileceğiniz beş farklı yöntemden bahsedeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim elimde Haylou Solar L S sıfır beş saati var. Ee, siz de bu yöntemleri kendi saatinize uygulayabilirsiniz. Ee, saat markası fark etmiyor. Göstereceğim yöntemler genel bir yöntem olduğu için siz de kendi saatinizi bu e, yöntemleri uygulayaraktan aşağı yukarı bir fikir edinebilirsiniz. Dilerseniz ilk yöntemden başlayalım. Saatimizin ekranın otomatik açılmasını kapatma. Neyden bahsediyorum? Şu şekilde yaptığımız zaman kendi ekranı otomatikten e, açılıyor. Mesela biz bunu kol, saati kolumuza taktığımız zaman bu e, kolumuzun sallantısına göre gerekli gereksiz bir sürü ekran açılması yapacak. Bu da saatimizin şarj süresinin azalmasını sağlıyor. Mesela bu yan tarafına bastığımız zaman düğmesine sadece saatin ekranının yanması bizim için yeterli olacaktır. İkinci yöntem ise otomatik nabız ölçme özelliği. Buna da aslında pek fazla gerek yok. Çünkü e, kolumuzun arkasında takılı kaldığı zaman gerekli gereksiz kendisi başlayaraktan e, saatimizin şarjını tüketiyor diyebilirim. Buradaki sensörler sonuçta pilden harcıyor ve bunun e, sürekli kolumuzda takılıyken gereksiz yere e, ölçmesi bence mantıklı değil. Çünkü ekranı açtığımız zaman zaten kendi menüsüne geldiğimizde buradan otomatik olaraktan e, nabzımızı ölçmeye başlıyor. Siz de bu şekilde bunu kapataraktan saatinizin şarj süresini daha fazla uzatabilirsiniz. Üçüncü yöntem ise e, ekran parlaklığı yöntemi. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ortama göre ev ortamındaysanız eğer e, saatinizin ışığını, ekran ışığını iki veya e, birinci ayarlarda kullanabilirsiniz. Dışarı çıktığınız zaman da üç veya dörde alabilirsiniz. Bunlar e, saatinizin şarj süresini uzatacaktır. Dördüncü yöntem ise mesela telefonumuzdan bir bildirim geldi. Bildirim geldiğinde saatimiz sürekli titriyor. Eğer çok fazla bildirim gelirse sürekli titreyeceğinden dolayı saat pil süresi de azalacaktır. Bunun için arkadaşlar e, kullandığınız uygulamanın ayarlarında şu şekilde bir ayar olması gerekir. Telefonun ekranı açıkken bildirimleri gösterme diye. Telefonunuza bakarken bildirimleri zaten görüyorsunuz. Bildirimleri gördüğünüz halde bir daha saatinize bildirimin gelmesi gerekmez. Ekranı kapalıyken telefonunuza gelen bildirimleri buradan okuyabilirsiniz. Böylece saatinize gelen bildirim sayısı azalmış olur ve titreme sayısı da azalacağı için uzun bir şekilde saatinizin pilini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer yöntem tema. Mesela e, daha fazla hareketli mesela oynayan e, duvar kağıtları vesaire koyarsanız saatinizin e, şarj süresi de azalacaktır. Örnek vermem gerekirse bunun gibi böyle bir sade bir arayüz kullanmak işlemcisini daha az yoracağı için şarj süresi de dolayısıyla daha fazla artacaktır. Son olarak ekstradan bir şey daha söyleyeyim. Eğer saatinizin farklı bir uygulaması varsa onu kullanabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse bu Haylou uygulamasının kendi orijinal saat uygulaması gerçekten çok kötü. Farklı bir uygulama var, Hello Haylou diye. Bu uygulamayı kurduğunuz zaman da saatinizin şarj süresi daha e, uzun gidiyor. Çünkü uygulama arasında farklılıklar var stabilite olaraktan. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlardan sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini tek tek okuyaraktan cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.